Efendim bizler Londra Mahallesi ekibi olarak Büyük Britanya'yı adım adım dolaşmaya ve gezmeye devam ediyoruz. Bakın bu hafta ekibimiz nerede ne yapmış izliyoruz.
Sevgili izleyenler, Claim Service U K rehberliğinde Londra'daki gezi duraklarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bu hafta sahili, denizi ve martısıyla İngiltere'nin gözde şehri Brighton'dayız.
تنهرتني شو زولة تعمل لو سبداك لا كسفلتين رجان تارن تشرغي سفر قانك التواجي رزن تظلم
Değerli Londra Mahallesi izleyicileri, Londra Mahallesi ekibi olarak sadece Londra'nın değil, İngiltere'nin tüm şehirlerinin güzelliklerini ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz. Bu haftaki gezi bölümümüzde İngiltere'nin güneydoğusunda Manş Denizi'ne kıyısı bulunan Brighton'dayız. Full Stream su akıntısı sebebiyle oldukça ılıman bir iklime sahip olan Brighton, her yıl yüzlerce festivale ev sahipliği yapmaktadır. Tarih boyunca bir balıkçı şehri olarak bilinen Brighton, özellikle on yedinci yüzyılda doktorların hastalarına buradaki deniz suyunu tavsiye etmesiyle gözde bir şehir haline gelmeye başladı. En sıcak dönemini Mayıs'la Ağustos ayları arasında yaşayan Brighton'daki turumuza başlıyoruz. Efendim, doğal güzelliğinin yanında yapılarıyla da dikkat çeken Brighton'ın ilk olarak sahilini gezip rehberimiz Steve Bey ile sahili dolaşıyoruz. Efendim, Brighton'daki turumuzda bu hafta bir İskoçya vatandaşı olan Steve bize eşlik edecek. Hemen kendisini tanıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz tanıyabilir miyiz seni?
Tabii ki.
Ee, kaç yaşındasın?
E, elli sekiz.
Ne iş yapıyorsun Steve?
E, Ben Claim Services çalışıyorum. Herhangi şey e, kaza yapıyor, sigorta, e, vehicle recovery falan filan.
Peki e, Brighton'a ilk kez mi geliyorsun?
E, Beş sene önce geldim. E, Bugün ikinci kere geldim. Ama çok seviyorum, çok güzel. Deniz var, e, güneş var.
Peki bir şey bir şey merak ettim Steve. Türkçeyi bu kadar iyi nerede, nasıl öğrendin?
E, Benim eski eşim Türktü. E, Benim ortak Türktü. Ben e, Haringey yaşıyorum, hep Türktü.
O zaman Brighton'daki turumuza Steve'le beraber başlıyoruz.
صارت سنفرتي دي في المثال هاش اللي جوب النش الشريطة اللي صارت سنفرتي دي في المثال انه اللي بالهندي.
Tatlı diliyle bizlerle keyifli bir sohbet gerçekleştiren Steve'le denizde taş sektirmeyi de unutmuyoruz. Steve, bir şey dikkatimi çekti. Burada hiç kum yok. Sadece böyle taş var.
Evet, maalesef burası kum yok, hep taştır. Ama fark etmez. Deniz var, güzel, hava güzel.
Güneş var. Biraz serin ama güzeldir.
Burası benim duyduğum kadarıyla ikliminden ötürü öğrencilerin de İngilizce öğrenmek için en çok rağbet ettikleri şehirlerden bir tanesi diye duydum.
Evet, hepsini burası seviyor. Çocuk seviyor. Hepsini seviyor.
Steve, çok teşekkürler sahil boyunca eşlik ettiğin için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ve bizimle birlikte olduğun için çok sağ ol.
Ben de sağ ol. Memnun oldum.
تكمت قلت دجوتن سستان دجوتن من هين جاد مدوار فلكم تجوز زيت جيان
Sahilde oturup Akdeniz akşamlarının özlemini çeken İngiliz gençlerle sohbet ediyoruz.
يا ما
Efendim, tam sahilden ayrılacaktık ki Steve'in hemşehrileriyle karşılaştık. Dedik ki hemen kendileriyle biraz sohbet edelim dedik. Kendilerini tanıyoruz şimdi. Hello.
Hello.
Uh, what's your name?
Sam.
Sam, nice to meet you, Sam.
Nice to meet you too, boss.
Uh, you are a student here.
Yeah, yeah. It's third year.
How long have you been here?
Three years now.
Which university?
University of Brighton.
Uh, subject?
Philosophy and politics.
Oh, wonderful. Uh, do you like Brighton?
Yeah, I love it here, man. It's good fun.
Wonderful. Uh, what's your name, please?
Um, I'm Becky.
Thank you. Where do you come from?
Newcastle?
Newcastle.
Yeah.
Uh, how long have you been here?
Three years now as well, third year.
Uh, do you like London or here? Which one is better?
Um, I'm more of a Brighton person 'cause London's just so like big and that, and I like it here 'cause you get more of a community, but you're still close to.
Everyone knows each other.
Yeah, definitely. Yeah.
Sahildeki turumuza burada son verip yavaş yavaş şehrin merkezine doğru yol alıyoruz.
سايوا وري مري وردن سنة غررت وقت هي ما جرت وندي المامورك فليل غينا جول غدبا
Değerli izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz yapı Brighton'ın Buckingham Palace olarak adlandırılabilecek King's Palace olarak da bilinen pavilyon. Tarih boyunca pek çok kral ve kraliçenin yaşadığı pavilyonun hüzünlü bir hikayesi de var. Kral George zamanında sevdiğiyle bir takım sebeplerden dolayı evlenemediği için bu yapıda gizli gizli yaşamış. Yapımı sırasında Hindu mimarisinden bayağı bir etkilenilen pavilyon, Brighton'ın en önemli tarihi yapılarından bir tanesi. Efendim, yapımı yaklaşık üç yüz yıl öncesine dayanan pavilyon bir dönem Kraliçe Victoria'nın da yaşadığı yerlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi canlılığını hala korumakta. En büyük güzelliklerden biri ise gezmek turistlere ve buranın yerlerine serbest.
غنى مشراين تدقو يا سداد داد غدنان هانتوا فلفوي تاجم اسكالا شلجوب
Birinci Dünya Savaşı'nda hastane olarak kullanılan pavilyon günümüzde daha çok müze ve düğün organizasyonlarının yapıldığı bir yer olarak kullanılmaktadır. Hafta içi sabah dokuz akşam beş saatleri arasında açık olan bu yapı için ortalama giriş ücreti on beş sterlin civarında.
Değerli izleyiciler, sembolü martı olan ve şu anda üzerimizde onlarca martının çığlık çığlığa dolaştığı Brighton'ın plajındayız. Yani gezimize başladığımız yerdeyiz. Brighton'ın ekonomisi bir zamanlar balıkçılığa dayanıyordu. Daha sonrasında balıkçılık yerini turizme bıraktı. Zaten balıkçılığın ne durumda olduğu da herhalde bu teknedeki otlardan anlaşılıyordur. Haftaya gezi bölümümüzde buluşmak üzere sevgili izleyiciler. Bizden bu haftalık bu kadar. İyi seyirler.
شارغيشن قروزن لا لا هريتا تاكسن
Sevgili mahalleli, gezimizin ikinci bölümünde Brighton'ın sokaklarını gezip yolda karşılaştığımız vatandaşlarımızla keyifli röportajlar yapacağız. Şimdilik bizden bu kadar. İyi seyirler.
هدكالن ندغك وسنن هال هدكالن ندغك وسنن هال.